Yine size analizlerde bulunalım. Şimdi üç Ekim ile on dokuz Aralık arası Mehdi'nin doğudan çıkışı, yani Dabbe olarak çıkışı gerçekleşecektir. Yani güçlü bir çıkış. Bu yüzden Mehdi'nin ünlenmesi gerekiyor. Bu iki şekilde olur. Bizzat birincisi Allah'ın istediği şekilde olur. İkincisi yavaş yavaş meydana gelir. O yavaş yavaş nasıl meydana gelir onu da analiz edeceğiz. Birincisi gökten bir şey oluşacak. Mehdi'yi işaretleyecek veyahut da dünyada bir olay olacak. Bütün gözler Mehdi'de olacaktır. İşte bu direkt Allah'ın müdahalesi. üç Kasım on dokuz Aralık. üç Kasım diyoruz ya. üç Ekim on dokuz Aralık. Neden üç Ekim? Mehdi'nin yıldızı, kuyruklu yıldız üç Ekim'de Mars'a en yakın konuma geliyor. Ve on dokuz Aralık'ta da Müddessir suresinin tecellisi onun üzerine on dokuz var ayetiyle eşleşiyor. Yani dünyaya en yakın konumu. yirmi dokuz Ekim'de de Güneş'e en yakın konum. Yani üç Ekim ile on dokuz Aralık arasında bir insan ortaya çıkabilir. İşaretler onu gösteriyor olabilir. Bu bir. Yani direkt müdahale. Allah'ın müdahalesi. Gökten direkt müdahale edilecek veyahut da dünyada bir olay olacak. Bütün analizler Mehdi'ye çıkacak. İnsanlar tarafından bir anda fark edilecek. İşte bu bir Mehdi'nin bir anda ortaya çıkışıdır. Bir anda fark edilmesidir. Şimdi bu birincisidir. Mehdi'nin güçlü çıkışı. Dabbe olarak çıkışı. Bir de ikinci çıkışı var. Müddessir suresine de geçiyor. Müddessir suresine de parça parça geçiyor. Bak ne diyor? Yavaş yavaş ortaya çıkacaktır. Yani Mehdi üç Ekim ile on dokuz Aralık arası sosyal medyadan giriş yapacaktır veyahut da giriş yapmış da olabilir, fark edilmiyor. Yavaş yavaş daha da güçlenecektir ve gitgide maksimuma ulaşacaktır. Müddessir suresi yavaş yavaş bir durumdan bahsediyor. Ey örtüsüne bürünen, Rabbini yücelt, kalk ve uyar. Nefsini arındır, şirkten uzak dur. İyiliği daha fazlası bekleyerek, yani bir kazanç elde etmek için yapma. Rabbinin rızasına ermek için sabret. Bak, bir anda oluşacak olan durum değil. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Rabbini yücelt, nefsini bak, nefsini arındır. Yani bir anda insan diyemez ben nefsimi arındırdım. Bu bir anda oluşmaz. Kur'an-ı Kerim bir anda indirilmedi. Parça parça. İçki bir anda yasaklanmadı. Parça parça yasaklandı. Ve hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir anda Medine'de sistem kurmadı. Yavaş yavaş Mekke'de esaret altına girdi, olaylar gelişti. Esaret yılları geldi. Medine'de bir sıkıntı oluştu ve yavaş yavaş savaşlar geldi. Bir anda durum oluşmaz. Yani Mehdi üç Ekim ile on dokuz Aralık arası doğudan çıkışını yapacak ama Yavaş yavaş grafik bir anda diklemesine gitmeyecek. Bazen grafik bir anda diklemesine gidiyor. Mehdi'de bu durum olmayacak. Yavaş yavaş oluşacak. Çünkü Müddessir suresinde buna işarettir. Örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Rabbini yücelt, nefsini arındır. Bak ne diyor? Nefsini arındır. Şirkten uzak dur diyor. İyiliği daha fazla bekleyerek, yani bir kazanç elde etmek için yapma. Rabbinin rızasını ermek için sabret. Bak özellikle bu Rabbinin rızasını ermek için sabret. Demek ki sıkıntılı yıllar. Demek ki bir anda ortaya çıkışı olmayacak. Yani Müddessir suresindeki ayetler zaten direkt Mehdi'nin üzerinedir. Veyahut hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam üzerinde de zaten oluştu. Orası ayrı. Ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Yani Mehdi'nin üzerine örtü var zaten bu hadislerde geliyor. Ey örtüsüne bürünen, ey örtüyle fark edilmeyen, o örtüleri yak. Kalk ve uyar. Yani görün artık, fark edil. Rabbini yücelt. Bak ne diyor? Rabbini yücelt. Bir oluşumu, bir soyut kavramı, bir grubu, bir tarikatı, bir şeyhi, bir aileyi, namusu, şerefi, X, Y, Z kafanda oluşturduğun her şeyi bir kenara bırak. Rabbini yücelt diyor. Rabbinin bunlara ihtiyacı yok. Rabbini yücelt. Nefsini arındır. Yani bir anda arınma olmaz. Yavaş yavaş. Yani Müddessir suresindeki ayetler bir anda etki etmiyor. Yavaş yavaş zaten ilk peygambere vahiy geldiği zaman peygamber bir anda Mekke'ye gidip de şey yapmadı. Örtüsüne büründü. Müzzemmil, ilk önce Müzzemmil suresi indi. Orada da ey örtüsüne bürünen bahsediyor. Orada gece namazlarından bahsediyor ayrıyeten. Yani sadece peygambere tabi olan. Veyahut da yaparsan da yine sevap kazanmış olursun. Sünnettir bu. Farz değildir. Ama Müddessir suresine harekat biçimi var. Diyor ki artık uyar insanları. Görün diyor, fark edil diyor. Mekke'ye duyur, dünyaya duyur. Kendini duyur. Peygamberde kendini duyurma vardı. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Ama Mehdi'de nasıldır? Kendini duyurma yoktur. Mehdi'de, Mehdi'ye gelen hadisler, Mehdi'nin üstü kapalı anlatılan ayetler, kutsal kitaplarda geçen İncil, Tevrat, eski ayet, yeni ayet fark edilmiyor. Veyahut da ona gelen kehanetler de olsun fark etmiyor. Veyahut da Kızılderililerde, Maya takviminde, Hindularda geçen kurtarıcı ifadesini anlatan karakterdir. Mehdi'de tebliğ budur. Her peygamberde, her elçide tebliğ vardır. Bu sünnetullah'tır. Sünnetullah'ta bozukluk olmaz. Yani bir peygamber, bir elçi, bir resul, bir nebi fark edilmiyor. İstersen bir herhangi müçtehit de ol, müceddit de ol, tebliğ yapmadan yüksek makama erişemezsin. Peygamberlerde tebliğ vardı. Mehdi'de tebliğ üstü kapalı olacaktır. Yani ona gelen hadisler, ona gelen ayetleri açıklayacaktır. Ama kendisini bu şekilde izale edecektir. Bu şekilde ispat ettirecektir. Gelip de ben Mehdi'yim diyemez.
Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Mehdi ayeti geçmiyor. Hadislerde Mehdi'nin ismi bile geçmiyor. Net olarak bu isimde olacaktır denilmiyor. Yani bu YouTube'da veyahut da bu sosyal medyada, televizyonda kendilerini Mehdi ilan edenler, siz sahtekarsınız. Nefsini arındır, şirkten uzak dur. Zaten direkt Mehdi'ye tabi, bunu peygambere tabi diyemezsin. Adamlar parantez içine yazmış, pisliklerden, günahlardan uzak dur şeklinde tercüme edilir. Tamam da peygamber zaten tertemiz bir karakter. Peygamber olmadan önce de. Bunu peygambere diyemezsin. Pisliklerden, zaten peygamber günah işlemez. Günahlardan. Bu direkt Mehdi'ye tabidir. Direkt. Ama yine doğrusunu Allah bilir. Üstü kapalı peygamber üzerinde de oluştu. Yani şirke girmeden hiçbir şekilde o şirke de girme. İyiliği daha fazla bekleyerek yapma diyor. Kime diyor? Mehdi'ye diyor. Bunu peygambere diyemezsin. Zaten peygamber karşılıksız insanlara yardım ediyor. Yani peygamber olmadan önce de Mekke'de emindi. İnsanlara yardım ediyordu. Bir karşılık beklemiyordu. Zaten karşılık bekleseydi çok daha fazlasını alırdı. Mekke'deki yöneticilere söylüyor. Yani sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz davamdan vazgeçmem diyor. Yani bunu peygambere diyemezsin. İyiliği daha fazlasını bekleyerek yapma diyor. Bir kazanç elde etmek için bunu yapma diyor Allah. Yani Mehdi'ye diyor. Rabbinin rızasına ermek için sabret diyor. Peygamber zaten sabırlı bir karakterdir. Burada şey olsaydı mesela. Eski peygamberlerin sabırlı sabır örneği olsaydı tamam. Eski peygamberlerin başına geldi. Bak onlar sabretti. Mükafatını aldı. Sen de bu tarz bir uyarıyla ya da bu tarz bir e, ayetle imtihan edile, edilebilirsin. Örneğin Eyüp Aleyhisselam'ın sabır yılları. Örneğin Yusuf Aleyhisselam'ın hapis yılları. Bu ayetler indiriliyor. Bak onlara da sabır yılları geldi. Senin başına da gelecek. Ama burada direkt müdahale var. Rabbinin, Rabbinin rızasını ermek için sabret. Bunu zaten peygamber biliyor ki. Peygamber olmadan önce de zaten yüz tane olay da başına gelse o sabırlı bir karakterdir. Burada sabırsız bir karakterden veyahut da menfaatle maddiyat arasına gelip gelen bir karakterden, şirkin içinde bulaşan bir karakterden, yani deccaliyetin sistemine boğulan, bak mesela geçen canlı yayında birisi şey dedi, güzel bir açıklama yaptı. O yüzden canlı yayında bütün yorumları ben okuyorum. <coughs> Mehdi'nin deccali Mehdi'ye <coughs> Mehdi'nin deccalin muharasası altında olur. Yani o muharasa ömrünün sonuna kadar devam eder. O muharasa nedir? Biz analiz ettik, belli bir dönem dedik.
Ama başka birisi ne dedi? Yok, belli bir dönem değil de günah işlemedir. Çünkü Mehdi günah işler ömrünün sonuna kadar. Deccaletin sisteminde, yani bugün var olan sistem deccaletin sistemidir. O sistemde günah işler. Günah işlemeye devam eder. Mehdi olduktan sonra da günah işler. Bak adamlar doğru yorum yazmış mesela. O yüzden mesela bazen yorumlara ben açıyorum. Şirkten uzaktır. Yani dünyadaki pisliğin içinde, şirkin içine, günahın içine bulaşmış bir karakterden bahsediyor. Mehdi'den bahsediyor. Nefsini arındır. Nefis. Nefsi kabarık olan bir karakter Mehdi. Rabbini yücelt. Bunu direkt müdahale söylüyor. Yani hiçbir şekilde hiçbir oluşum, soyut kavram, A, B, C, D tarikatları, aile, şeref, namus, bunları bir kenara bırak. Rabbini yüceltiyor. Bunlar olmadan da Rabbin yaşayabilir. Ama sen Rabbin olmadan yaşayamazsın. Kalk ve uyar. Ey örtüsüne bürünen. Bu hem zaten direkt peygambere de örtüsüne büründüğü için direkt müdahale oluyor. Yani ayetin direkt tecellisi oluyor. Mehdi'de de Mehdi'nin üzerinde de örtü var. Yani fark edilmemesini sağlayan şeyler. Yani Müddessir suresinde bir anda Mehdi ortaya çıkmıyor. Yavaş yavaş ortaya çıkışıyor. Bak, ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar. Demek ki Mehdi ikinci çıkışını iki bin yirmi beş yılında yaptı. Ve altı üç Ekim on dokuz Aralık kesin bir şekilde yapacak. Ondan sonra bak grafik onun için yavaş yavaş yükseliyor. Rabbini yüceltiyor. Nefsini arındır. Şirkten uzak dur. İyiliği daha fazlası bekleyerek yapma diyor. Demek ki Mehdi'nin önündeki o fakirlik veyahut da Mehdi'nin önündeki o maddi sıkıntı bitecek. İyiliği daha fazlasını bekleyerek yapma diyor. Maddi kazanç için. Demek ki maddi bir kazanç gelecek Mehdi'ye. Rabbinin rızasına ermek için sabret diyor. Bak sabır yılları. Sıkıntılı yıllar da gelebilir. Yani bunlar bir grafiktir. Yavaş yavaş. İki tane sonuç ortaya çıkıyor. Birincisi nedir? Direkt üç Ekim ile on dokuz Aralık tarihinde gökten direkt bir müdahale olabilir. Direkt her şey Mehdi'yi işaret edebilir. Bu birinci analiz. Yani direkt insanlar o zaman Mehdi'yi fark edebilir ama kabul etmez. Dalga geçer. Furkan suresindeki ayetler tecelli olur. Sen ne biçim bir Resulsün? Çarşıda pazarda dolaşırsın. Peygambere tabi olan ayetler Mehdi'ye de tabi olur. Bu bir. İkincisi yine yani gökten durum oluşur. İnsanların bir kısmı der ki bu Mehdi'ye tabidir ve Mehdi'nin kimliğini araştırırlar. Bakarlar ki buna en yakın profil bu karakterdir ama kabul etmezler. Bu birinci analiz. İkinci analiz nedir? Mehdi'nin kendi kendine çıkış yaptırması. Said Nursi'nin bahsettiği durum. Bundan yüz sene sonra siz onun yolunu hazırlamasanız bile o kendi yolunu kendi hazırlar. Yani Mehdi şu anda kendi yolunu kendi hazırlıyor. Bir başkasının yardımıyla kendisini ispat ettirmiyor.
Siz ona yardım etmezseniz bile, onun yolunu hazırlamazsanız bile, ne diyor? Tembellik etmezseniz onun cemalini görürsünüz. yüz sene sonra diyor. Yani bin dokuz yüz on ile yirmili yıllarda bunu söylüyor. Yani şu anda iki bin yirmili yıllar. yüz sene sonra onun cemalini görürsünüz diyor. Mehdi'nin cemalini, yüzünü görürsünüz. Tembellik etseniz bile. Bak ne diyor? Tembellik bile etseniz. Bu artık durdurulamaz. O kendi yolunu kendi hazırlayacak. O sizden e, size bağlı değildir. Böyle sizin kendi kafanıza uydurduğunuz Mehdi'nin bir sisteme ihtiyacı var. Mehdi'nin bir yardımcıya ihtiyacı var. Mehdi'nin sisteminde biz varız. Biz Mehdi'nin her şeyiyiz. Mehdi'nin sana ihtiyacı yok. Senin Mehdi'ye ihtiyacın var. Mehdi sana ihtiyacı olmadan bir şekilde ortaya çıkarsa adam. Sen tembellik etsen bile o kendi yolunu kendi hazırlar. Nasıl hazırlar? Ben Mehdi'yim diyerek hazırlayamaz. Bu tamamen imtihana aykırı. Bu tamamen Kur'an'a aykırı. Kur'an'da Mehdi ayeti yok. Açık açık. Bu tamamen hadislere de aykırı. Hadislerde Mehdi'nin ismi bile geçmiyor. Net olarak bu isimde olacak diye bir isim de yok. Yani Müddessir suresinde yavaş yavaş bir ortaya çıkış var. üç Ekim ile on dokuz Aralık arası. Mehdi'nin grafiği, yani tanınmış olması daha da yükselecek. İlk önce Türkiye çapından veyahut da dünya çapından yavaş yavaş ismi duyulmaya başlayacak. üç Ekim ile on dokuz Aralık arasında. Bu bizim yaptığımız tespit. Yine de on doğrusunu tabi Rahman bilir. Sizden gelen sorulara bakalım. Allah sahtelileri, sahteleri deli eder, sokağa döker. Doğru dedin. Sahte Mehdiler ortaya çıkacak ki gerçek Mehdi rahat rahat hareket yapsın. Yani sahte Mehdiler kendilerini Mehdi ilan edecek ki gerçek Mehdi fark edilmesin. Veyahut da gerçek Mehdi sakın öyle bir hataya bile düşmesin. Bak sahte Mehdiler kafayı yemiş. Ali oğlu Cebrail bana demiş, oğlum al şunu. Cebrail ona oğlum demiş. Veyahut da kırklar meclisine geldim. Sen nasıl bir makama geldiğini fark ettin mi? Ona öyle demişler. Hayal dünyasında yaşıyor. Veyahut da diğer sahte Mehdiler. Benim kıçımda ben var. Benim şuramda işaret var. Benim buramda şey var. Sürekli yaptıkları şey bu. Kıçımda ben, oramda işaret, buramda işaret. Hiçbir şekilde şunu diyemezler. Biz cömertiz diyemezler. Biz cömertiz, gelin insanlar size e, para dağıtalım. Mehdi cömerttir. Sahte Mehdilere gidince şunu deyin. Mehdi cömerttir. Onu, bana para ver. Direkt onu söyle. Veremezler. Çok çaba gösteriyorsun Mehdi davasına. Umarım bu çabaların meyvesini onu sağ kolu olarak alırsın. Nilgün. Ee, ben sana söyleyeyim, birçok ticaretle uğraştık. Gazetecilik gibi yok. Mehdi gazeteci olamaz. Gazeteci bir kısım yani İslam'a aykırı.
İnsanların özel hayatlarını ifşa edemezsin. İsterse suç işlese bile. Mesela hukukta bir şey var. De, güzel bir şey var. Ne diyor? Kocan veyahut da karın seni aldatsa bile yasal yollarla bunu ispat etmek zorundasın. Veyahut da bir insan suç işlese bile halka, yani halkın içinde değil, şahsi olarak bunu yapamazsın diyor. Yasal yollarla bunu ispat etmek zorundasın. Öbür türlü sen yasa dışı bir iş yapmış olursun. Yani düşün, ben ondan şüpheleniyorum, şey yapıyor. Onun odasına gizli kamera koyuyor. E sen niye koyuyorsun? Gizliliğe aykırıdır bu. Ha, halkın içinde mesela desen ki böyle bir şey var, tamam yapabilirsin ama onun şahsi alanına giremezsin. Yani burada da gazetecilikte de o şey var. İnsanların şahsi alanına biraz girme var. Bu yüzden Mehdi o tarz şeyleri yapamaz. Allah müsaade etmez. Neyse. Yine bütün bu söylediklerimizi andolsun Rahman bilir.